Ya biz <laughs> videodan önce çok güldük de arka abi elimde kalmış.
Bu ne? Bunu bırak bari. Cimbom'un Goy Goy kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz.
Güzel bir videoyla sizleriz. Bu arada kombinimiz nasıl?
<laughs> Yeni kombin yaptık, buyurun.
Normalde bunu kendimle eşime almıştım ama <laughs> dayımla giymek nasip oldu. <laughs>
Aramızdaki aşk <laughs> morla sarıyla kırmızının aşkı gibi.
Evet, Arda Turan, bu moru görünce aklıma nedense Arda Turan geliyor.
Evet.
Arda Turan diyor, yapın sarı kırmızı gitsin abi, mor ne?
Her sene bir ibne.
<laughs> Bu arada gerçekten yani.
Bu arada LGBT candır.
<laughs>
Buradan bize sarmasınlar.
Yok.
Neyse bunun içine girmeyelim. Buradan çıkamayız.
Bizi sarmazlar bize ha.
<laughs> Buradan çıkamayız, evet.
Evet, bugün ne var? Soru. Cevap mı?
Bugün soru aslında muhabbet arasında aklıma geldi. Yani formalardan falan girdik işte. Mor forma, Arda Turan falan. Şey aklıma geldi ya.
Bu arada arkadaşlar TikTok'ta yaptığımız yayında buna kafayı takmışsınız da. Niye 4 yıldızlı falan diye. Bunun geçmişi biraz farklı. Çünkü bunun etrafında bir çerçeve vardı ve çerçevenin alt tarafında benim kendi adım yazıyordu. Bunu bana askerlik yaptığım dönemde komutanım bana hediye olarak göndermişti.
O zaman dört yıldızlık ne yapalım?
Tabii canım, o zaman 4 yıldızlı yani. Hayır, millet geçen gün TikTok'ta niye 4 yıldız falan.
Abi.
Arkadaş bunu ben yeni sipariş vermedim ya. Bu 6 sene, 6 mı 7 senelik bir şey yani.
<laughs>
Hediye bu. Bu arada komutanıma yine sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir hediye bana gönderdi.
Buradan selam olsun. Formalardan girdik. İkimizin jenerasyonu farklı mesela. Ben 88'liyim. 94 müydü?
Yok.
Kaçlısın sen?
9.
99. 99 mu?
Ben küçüğüm abi.
Aa. <laughs> Daha bebeğim hiç ağzı süt kokuyor.
Yani ben 99'luyum arkadaşlar.
Galatasaray formalarını yani senin aklına gelen en güzel forma hangi formaydı? Mesela ilk aklına gelen böyle aklında kalan böyle efsane forma değil.
Yani ilk aklıma gelen 2013, ilk aklıma gelen Burak Yılmaz.
Tahmin etmiştim. <laughs> Evet.
Yani o, ondan sonra 2010, 2006-2007 sezonun forması da çok hoşuma gidiyor. Arda Turan'ın giydiği.
Yani 66.
Evet, yani o tarz forma da hoşuma gidiyor. Bir de geçmişte de 2000 Maraşal yazıyor ya.
Marshall.
Marshall. Yani o.
Benim oydu zaten. Sen hatırlamazsın diye ben onun şeyini yapmadım.
Yo, ben çünkü bazı Avrupa maçlarında
Benim için bir numaralı efsane forma canlı da izlediğim için UEFA Kupası'nda giydiğimiz tabii ki Hagi. Hagi'nin giydiği forma ve nedense aklıma şey geliyor sürekli ya. Drogba'nın <laughs> Drogba'nın Real Madrid'de açıp uçuşa geçtiği şey gol atıp uçuşa geçmişti ya. Kanatlarını açıp uçuşa.
2013 işte.
O forma çok bana çok şey geliyor böyle yani çok böyle
Yani şimdi zaten hani bunun Drogba'nın esprisini de yapıyorlar ya mesela şimdi yani biz kendimiz de zaten doğuluyuz da Urfa'daki bütün çocuklar 12 numara Drogba.
çok güzel yani. Evet. <laughs>